Kim bu ya? Kim?
Ay Kaan belki bir şaka yapmıştır.
Okulda herkesin gözünün içine bakıyorum. Daha kimsenin sana değişik baktığını görmedim.
Öyle mi?
Sen de herkes sana baksın istiyorsun galiba Çilek.
Ay ne alakası var Kaan ya? Sen öyle cevap verirsen ben de böyle cevap veririm.
Ay siz ne acayipsiniz ya. Şimdi durup dururken kavga mı edeceksiniz?
Her neyse benim servisim kalkıyor. Ben gidiyorum.
İyi.
Ya kızma bana. Kıskandım biraz. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bir dakika bir dakika. Şu mektubu versene bana.
Neden?
Ya versen.
İyi, tamam zaten atacaktım.
Senin hatıra defterine de bütün okul yazmıştı değil mi?
Yani hemen hemen.
Sen de yarın onu getir. Ama sakın unutma, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bay bay. Allah Allah. Ne yapacak ki senin hatıra defterini?
Ya ne bileyim. Keşke bir de beni Kaan'ın seni sevdiği gibi sevse.
Ay Buket bazen beni çıldırtıyorsun. Yani neden şöyle imkansızmış gibi konuşuyorsun?
on üç yaşında olup bir tek çıkma teklifi almayan biri var mı?
E,
Yok. Bir tek ben varım. Bir de herhalde Bari'nin bir kız arkadaşı yoktur. Neyse ya, benim servisim kalkacak. Sen ablanları bekleyeceksin değil mi?
evet. Buket bak sen çok güzel bir kızsın. Çok tatlısın. Bunu sakın unutma tamam mı?
Sağ ol canım arkadaşım. Zaten bir tek sen moral veriyorsun bana.
Görüşürüz. Bay bay. Biraz gelir misin?
Ay Barış bir dakika bekler misin? Tuğçe'yi aramam gerekiyor. Bakalım annesi izin vermiş mi? Bize gelecek de.
Sırama. O mektubu sen koydun değil mi?
Şey, hangi mektubu?
Bahri, ben her şeyin farkındayım. Yani seni arkadaşım olarak görüyorum. Başka bir şey olarak göremem, görmem.
Affedersin.
Ya beni beğeniyorsun diye niye seni affedeyim ki? Hatta bu teşekkür edilecek bir şey. Senin üzülmeni istemem.
Sen Kaan'ı seviyor musun?
Ya... Yani o kadar büyük değiliz biz daha. Annemin, babamın, babamın annemi sevdiği kadar sevmiyorum. Yani bilmiyorum.
Yani daha emin değilsin duygularından.
Ay Bahri ben öyle mi dedim? Yani sevgi ne demek, aşk ne demek? Bunu bilmemiz için birazcık daha büyümemiz lazım. Tamam, Kaan benim çocukluk aşkım. Onu çok seviyorum. Onunla ölene kadar beraber olmak istiyorum. Ama büyüyoruz, değişiyoruz. Zamanla ne olur bilemem ki.
Büyürken, değişirken belki beni de seversin.
Ya sen çok iyi kalpli bir çocuksun. E, İnşallah büyüyünce de seninle iyi arkadaş oluruz.
Ablamlar geliyor, benim gitmem lazım. Mektup ve konuştuklarımız aramızda kalacak. Senin yazdığını kimseye söylemeyeceğim. Görüşürüz.
Tuğçe izin almış geliyor bize kalmaya.
Allah! Bu akşam evde fırtınalar kopacak.
Keşke ben de gelebilseydim. Olanları görebilmek isterdim.
Ay merak etme, ben sana her şeyi mesaj atarım. O çocuk kim?
Hiç yan sınıftan bir arkadaş. Hadi siz gidin, ben geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Aa, ne haber Çilek ya?
İyiyim. Hadi ben gidiyorum, öptüm.
Görüşürüz.
Bari hadi gel top oynayalım.